Merhabalar arkadaşlar, ADEK kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Eğitim Vadisi yayınlarının yapmış olduğu sekizinci T Y T denemesinin coğrafya sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz diyor ki yukarıdaki izohips haritasında aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisi yoktur diye soruyor arkadaşlar. A şıkkında boyun demiş. Dolayısıyla iki tepe arasında şurada boyun vardır arkadaşlar. Boyun var. B'de sırt. Sırt arkadaşlar şöyle haritada şöyle gösterilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada sırt mevcuttur. C'de vadi demiş. Dolayısıyla şu mavi çizgi aşağıya doğru oklarla da gösterilmiş arkadaşlar. Burası bir akarsudur. Dolayısıyla akarsu vadide akar. Vadimizde mevcuttur. D'de falez. Falez dalga aşındırma şeklidir arkadaşlar. Dolayısıyla falezler deniz ve okyanus kenarlarında olur. Burada denize yer verilmediği için bu haritada faleze rastlamaz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. E seçeneği tepede demiş arkadaşlar. Tepelerde şuralar tepelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneği de tepede mevcuttur. Geçiyorum diğer soruma. Aşağıdaki grafikte Antalya'da aylara göre deniz suyu ile hava sıcaklıklarının dağılışı gösterilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar şu kırmızı çizgi hava sıcaklığını, mavi çizgi ise deniz suyu sıcaklığını ifade ediyormuş grafikte. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruyor. A seçeneğinde deniz suyundaki sıcaklık değişimi hava sıcaklığına göre daha azdır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar mavi çizgimiz dolayısıyla daha az yükselip alçalmış kırmızı çizgiye göre. Buna göre A şıkkına ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü deniz suyundaki sıcaklık daha az değişmiş yıl boyunca. B'de denizler yazın az ısınıp kışın az soğumaktadır diyor. Evet, denizler karalara göre daha az ısınır, daha az soğur. Öz kütlelerinin farklı olmasından dolayı. Dolayısıyla B'ye de ulaşırız. C'de Antalya'da denizden esen rüzgar yazın serinletici, kışın ise ılıtıcı etki yapar. Yazın karalar daha sıcak olduğu için denizden esen rüzgar serinletici olacak. Kışın ise deniz karaya göre daha ılık olduğu için denizden esen rüzgar ısıtıcı, ılıtıcı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla C'ye de ulaşırız. D'de denizlerde en soğuk ay Ocak'tır diye söylemiş arkadaşlar. Dolayısıyla Ocak ay birinci aydır arkadaşlar. Ocak ayından sonra arkadaşlar daha da düşmüş sıcaklıkların şurada gördüğünüz üzere. Dolayısıyla denizlerde en soğuk ay Ocak değil Şubat ayıdır. D seçeneğimiz yanlıştır arkadaşlar. E'ye de bakalım. Nisan-Mayıs arasında ve Ekim-Kasım ayları arasında hava sıcaklığı ve deniz suyu sıcaklığı aynı olabilmektedir diyor. Baktığımızda arkadaşlar Nisan-Mayıs arası şuraya tekabül ediyor.
Dolayısıyla burada hava sıcaklığı ile deniz suyu sıcaklığı birbirine denk olmuş. Yine buraya baktığımızda Kasım aylarında da yine hava sıcaklığı ile deniz sıcaklığı birbiriyle çakıştığını görüyoruz grafikte. Dolayısıyla E'ye de ulaşırdık. Sorumuzun cevabı D seçeneğiydi. sekizinci sorudayız. Mağara, sarkıt, dikit, sütun, kör vadi ve polye araştırması yapan bir grup coğrafyacı aşağıda kayaç türleri haritaları verilen hangi alanda bu araştırmayı yapması daha doğru olur diye soruyor arkadaşlar. Bakalım şıklarda gördüğünüz şu alanlardaki renklerin hepsinin ayrı bir anlamı var arkadaşlar. Dolayısıyla şu kırmızı renk burada neyi ifade ediyormuş? Andezit kayaçların görüldüğü alanları ifade ediyormuş. Daha sonra şu mor renk bazaltın görüldüğü alanları ifade ediyormuş. Yine şu koyu kahverengi gördüğünüz üzere taş kömürünün olduğu alanları ifade ediyormuş. Siyah renk antrasit kayaçlarının görüldüğü alanları ifade ediyormuş. Açık kahverengi ise arkadaşlar çakıl taşının olduğu alanları ifade ediyor. Şu açık mavi alçı taşının görüldüğü alanları ifade ediyor. Yine yeşil renk ise kireç taşının görüldüğü alanları ifade ediyormuş. Dolayısıyla yukarıda saydığı yeryüzü şekilleri, yani mağara, sarkıt, dikit, sütun, körvadi, bunlar hepsi kalkerli arazilerde, kireçli arazilerde görüleceği için bu coğrafyacı arkadaşların alçı taşı ve kireç taşının bulunduğu bölgede araştırma yapması daha doğru olur arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı da D seçeneği olması gerekiyor. Dokuzuncu sorudayız. Bir ülkede yüksek doğum ve yüksek ölüm oranları varsa aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Arkadaşlar bir ülkede yüksek doğum ve yüksek ölüm oranları varsa o ülke için en başta söylememiz gereken şey ülkenin gelişmemiş, geri kalmış olduğu ve ülkenin ekonomik olarak zor durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ülkedeki vatandaşlar daha çok ilkel şartlarda yaşıyordur ve daha çok birincil ekonomik faaliyetlerde çalışıyordurlar. Bu yüzden de ülkede kişi başına düşen milli gelir azdır. Yani ülke vasat bir ülkedir arkadaşlar. Hangisi söylenebilir diye soruyor. A seçeneğinde ülkenin yüzölçümü fazladır. Buna ulaşamayız arkadaşlar. Ülkenin yüzölçümü fazladır veya azdır diyemeyiz nüfusuna bakarak. B'de nüfusun çoğunluğu kentlerde yaşar. Arkadaşlar ülke gelişmemiş vasat bir ülke olduğu için nüfusun çoğu kırsal alanda, yani köylerde yaşar ve burada tarım ve hayvancılık yapar. Çünkü bu ülkede sanayi gelişmemiştir. Sanayi gelişmemişse ülkedeki nüfusun büyük bir kısmı da kırsal alanda yaşar. C'de sağlık hizmetleri gelişmemiştir. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle söylenir. Yüksek ölüm oranları var diyor zaten. Yüksek ölüm oranlarının görüldüğü ülkelerde sağlık şartları gelişmemiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Yine D seçeneğine de bakalım. Ülkenin yeraltı kaynakları sınırlıdır. Yine nüfusuna bakarak yeraltı kaynakları hakkında bir bilgiye ulaşamayız. E'de tarımsal üretim modern yöntemlerle yapılır diyor. Hayır arkadaşlar, Ülke gelişmemiş bir ülke olduğu için yine tarımda ilkel yöntemlerle yapılmaktadır. Dolayısıyla tarımsal verimlilik düşüktür arkadaşlar böyle ülkelerde. Sorumuzun cevabı C seçeneği olmalıydı. onuncu sorudayız. Doğal unsurlardan biri olan karstik mağaraları görmek isteyen bir gezi grubu haritada işaretli alanlardan hangisine gitmelidir diye soruyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde karstik alanların, kalkerli, kireçli alanların daha çok olduğu bölgemiz tabii ki de Akdeniz bölgesidir. Akdeniz bölgesinde de Antalya ve çevresidir. Dolayısıyla bu coğrafyacı grubun karstik mağaraları görmek için gitmesi gereken yer tabii ki de üçüncü bölgedir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı da C seçeneği olmalıydı. Böylelikle bir denememizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalımıza gelip bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu güzel deneme için Eğitim Vadisi yayınlarında ayrıca teşekkür ederiz. Deneme çözerek soru eksiğinizi giderebilirsiniz ve sınava adaptasyonunuzu artırabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden deneme çözmeyi sakın ihmal etmeyin. Yeni denemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.